An be an huzur doluyum, mutluyum, bolluk ve bereket içindeyim. Farkındalığım kolaylıkla artıyor. İçim koşulsuz sevgiyle doluyor. Tüm hücrelerime kadar koşulsuz sevgiyi hissediyorum. An be an şifalanıyorum. Ben şifayım. Gördüğüm, duyduğum, dokunduğum, algıladığım her şeyde ve her yerde koşulsuz sevgiyi hissediyorum. Gücümü, ihtişamımı farkındayım. Olanı kabuldeyim. Hayatta her şeyin mümkün olduğu bilincindeyim. Çabasızca kendimi koşulsuz sevgiye bırakıyorum. Dışarıda gördüklerimin benim içimin yansıması olduğunu farkındayım. Kolaylıkla fark edip çözüme kavuşturmayı niyet ediyorum. Ben koşulsuz sevginin kendisiyim. Düşündüklerim, konuştuklarım dışarıya yansıyor. Tertemiz, pırıl pırıl, beni koşulsuz sevgiye götüren düşüncelerle, kelimelerle ifade buluyorum. Sınırsız sevginin, sınırsız mutluluğun, sınırsız coşkunun kendisiyim. Alanım ışıl ışıl parıldıyor. Ben Yaradan'ın ışığıyım.
Güzellikler yaratıyor ve güzellikler yaşıyorum. Şükürler olsun. Seni seviyorum.